Sayın Öztürk, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Öztürk, açıklamaları dinlediniz. Siz de akşamdan beri takip ediyorsunuz.
Evet.
Hem kişisel olarak takip ediyorsunuzdur hem de tabii ki Türk Tabipler Birliği olarak. Açıklanan tedbirler yeterli mi? Bunlar salgını durdurmaya yetecek mi?
E, öncelikle iş yerimdeyim ve şarjım da bitebilir. Hani baştan bir özür dileyeyim öyle bir şey olursa. Şöyle çok hızlı geçeceğim. Bir tanesi, olay tam bir katliama dönüşmüş vaziyettedir. Dünya Sağlık Örgütü bu salgınları dört aşamalı derecelendiriyor ve Türkiye'de şu anda geldiğimiz yer dördüncü aşama. Kontrol falan yok. Zaten hani o verilen rakamları iki ile üç ile çarptığımız zaman vakalarda olsun, ölümlerde olsun bu katliam açık olarak görülüyor. İkincisi, bunun sorumlusu siyasi iktidardır. Üçüncüsü, bu alınan önlemlerin hiçbir şekilde yetmediğini iktidar da dahil herkes görüyor aslında. Ama gerçek bir kapanmaya gitmek istemiyorlar. Çünkü oraya gittikleri zaman vatandaşların geçimini sağlamak zorunda kalacaklarını biliyorlar. Oysa şimdi bütün bedeli özellikle işçilere ve küçük esnafa ödetiyorlar. Dükkanını kapatıyor, hiçbir ödeme yapmıyor. Diğerini kısa çalışma ödeneği de kalktı, bir izne gönderiliyor, ücretsiz izne gönderiyor filan. Ve de tabii ki birçok toplumun değişik kesimleri ödüyor. Bundan kaçındıkları için bu katliama göz yumuyorlar. Bu iktidarın bu toplumu, bizleri, bizlerin canını falan koruyacağı yok. Bizim kendimizin bu gidişata dur demesi gerekiyor. Bunun için de biz bütün sağlık meslek örgütleri, Türk Tabipleri Birliği, Eczacılar Birliği, Diş Hekimleri, S E S, yarın bütün illerde sağlık müdürlüklerinin önünde, Ankara'da da Sağlık Bakanlığı'nın önünde e, ölümleri durdurun diye basın açıklaması yapıyoruz ve burada bütün sendikaları, bütün siyasi partileri, bütün meslek örgütlerini ve başta Covid on dokuz nedeniyle yaşamını kaybeden yurttaşlarımızın yakınları olmak üzere bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Gerçekten burada güçlü bir sesi çıkarmazsak bunlar bizim ölümümüzü göz göre göre bu tabloyu sürdürecekler.
Sayın Öztürk, ölümler artıyor dediniz. Buradan aşılama konusu da çok tartışmalı. Hem aşıların yetersizliği, hem aşı uygulama planlarının iyi yapılmaması, hem de son günlerde bir konu daha var. Özellikle BioNTech, BioNTech aşısının açıldıktan sonra hemen yapılması gerekiyor ve bir şekilde randevusuna gelemeyen hastaların ilaçlarının çöpe atıldığı ile ilgili bir bilgi var. Bu doğru mudur?
Evet evet bu tür bir şey var. Şöyle, aşı politikası da baştan itibaren yanlış. İlk başta tabii sağlıkçılar hızlı bir şekilde aşılandı. Onlar zaten bir hastanede, bir sağlık ocağında, A S M'de falan orada kolay, aşı bilinci de yüksekti falan, onun için aşılandı. Ama ondan sonra gerek aşı teminindeki aksaklıklar, gerekse aşılama işlerinin düzgün yürütülmemesi, öyle şey olmaz. Yani vatandaşa deniyor ki sen gir E-Devlet'ten bak, aşı sıran geldiyse gel. Aşı öyle yapılmaz. Aşıyı devlet gider vatandaşın Bulur, uygun koşullarda da yapar. Biz yıllarca köylerde aşı yaptık. Giderdik önce ilkokulda çocukları aşılardık. Köyün camisinden anons ettirdik, diğer çocukları toplardık. Mahalle mahalle gezerdik. Köyde zaten sağlık evi ebesi herkesin bilirdi hangi çocuk aşılı, hangi çocuk aşılı. Bunlar yapılırdı ya da bunun şehir modelinde de tabii değişik şeyleri var. Ama aşının ağır ve yetersiz gittiği şuradan da çok açık görülüyor. Aşı başladı ama ölüm sayıları düşmedi. Tam tersine arttı. Hani aşı başladığı için artmadı ama aşı etkili olmadı. Şu an itibariyle etkili olmadı. Daha doğrusu sözümü düzelteyim, aşılama etkili olmadı. Çünkü salgını durduracak olan aşı değil. Aşı beni korur. Olduysa da sizi korur. Ne kadar etkiliyse, ne kadar koruyorsa. Ama salgını durduracak olan yaygın ve etkili aşılamadır. Bu yapılmadığı için de aşılama başladığı halde, aşı olduğu halde ölüm sayıları artıyor. Hükümet birkaç aydır özellikle aşı tacirliği, aşıda umut tacirliği yapıyor. Aşı geldi gelecek, biz zaten üreteceğiz. Telefon ettik, otuz milyon gönderecek bize filan. Böyle böyle ilkel bir şey olmaz yani. Böyle ilkel bir şey olmaz. Neticede e, hani Türk vatandaşı, şimdi daha doğrusu Alman vatandaşı ama Türk kökenli o BioNTech firmasının sahipleri ama onlar bir Rus firmanın sahibi ve artık şey zaten büyük de paralar dönüyor o işin içinde. Yani ondan ricayla falan aşı olmaz. Devletseniz alacaksınız aşıyı, her yerden bulacaksınız. Yaygın olarak da yapacaksınız. Yoksa bu aşı, bu hızla giden bir aşılama etkili olmayacak, olmadığı da ne yazık ki gözüküyor.
Evet, zaten zor koşullarda bulunuyor aşılar ve planlama nedeniyle, planlamadaki sorun nedeniyle çöpe atılıyor olması da apayrı bir skandal boyutunu da taşıyor zaten.
Tabii tabii. O onlar onlar tabii o onlar da o planlama içerisinde yapılır. Bir takım zorlukları vardır. Bazı aşılar, biz eskiden beri yaparız aşıları. Bazı aşılar e, bir tek tek flakondur. Onu açtığınızda herhangi bir zaman geldiğinde özellikle çocuklar için yapılır bu. Bazı aşılar on yirmi dozluk flakondur. Onun için insanları e, bekletirsiniz, belli bir gün çağırırsınız, orada yaparsınız. Bunun yolları e, istenirse bulunur.
Tabii ki yani insanların bunu e-devletten takip edip de kendi kendilerine kapıya gelmesi mümkün değil.
Evet.
Çok ciddi bir planlama meselesi bu.
Tabii.
Tam kapanmayı sormak isterim size. Türk Tabipler Birliği bunu öneriyor. Erdoğan'ın açıkladığı liste bunun karşılamıyor tabii ki. Ne olması gerekiyor?
Şimdi Erdoğan, e, Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı liste bazı basın yayın organlarında hani muhaliflerde dair kısmi kapanma gibi geçiyor ama kısmi kapanma falan değil. Bunlar, bunların kapanmayla ilgisi yok. Buradaki en temel mesele çarkların durması, üretimin durması, zorunlu olan alanlar dışında sağlıktır, ulaşımdır, güvenliktir. Bunların dışında çarklar durmadıkça, çünkü aylardır, aylardır ve aylardır şunu biz çok iyi görüyoruz, gözlüyoruz.
Bu hastalık en çok iş yerlerinde bulaşıyor. Bu hastalık en çok toplu ulaşım araçlarında bulaşıyor. En çok A V M'lerde bulaşıyor filan. Şimdi siz oraları kapatmadığınızda insanlar gidip gelmeye devam ettiği sürece filan sadece akşam, yani hakikaten garip bir şeye döndü. Virüs sanki gündüz şey gündüz tatil yapıyor da akşam faaliyet gösteriyor. Öyle bir şey yok. O nedenle bunlar yeterli filan değil. Bunlar açıkça göz boyama, baştan beri yaptıkları gibi salgını değil toplumun algısını yönetmeye çalışıyorlar. Ölümler yükselince önlem aldık diyorlar. Ölümler azalınca önlemleri gevşettik diyorlar. Ama sonuçta en az yapılan hesaplar yüz bin insanımız bu yanlış politikalar yüzünden hayatını kaybetti. Bunların yeterli olmayacağı çok açık. Zaten o yüzden açık kapı bırakmış, iki hafta sonra tekrardan bakacağız, daha sıkılaştırabiliriz falan. Bundan daha büyük bir tablo ne olsun? Daha büyük bir tablo ne olsun? Dünyada bizim üstümüzde bir tane Hindistan var. Onun da nüfusu bizim on beş katımız.
Evet.
Bu, bu, böyle bir felaket bu kadar açık. Daha, daha bir şey almak için iki haftayı niye kim bekliyor?
Erdoğan'ın açıklamalarındaki şu nokta çok tartışıldı. Saat on dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı. Büyük şehirlerde, hele hele İstanbul gibi bir şehirde sizin dediğiniz gibi üretim çarklarının durmadığı koşullarda insanlar nasıl riayet edecekler buna? Ve ceza kesilen insanlar bunu ödemek zorunda kalacaklar. Öte yandan altmış beş yaş üstü aşılandı deniyor ama onlara sokağa çıkma yasağı getirildi. Bir yandan hem şehirler arasında hem de şehir içerisinde müthiş bir mobilizasyon söz konusu.
Evet.
Siz burada e, tabii ki bunun bunları eleştirdiğinizi e, herkes tahmin edecektir ama ne öneriyorsunuz yurttaşlara?
Hı hı. Bak, yani yurttaşların kendi başlarına yapabilecekleri çok şey yok. Burada örgütlü bir şekilde ve topluca davranmamız ve bu siyasi iktidara yeter artık. Yeter. Yani biz ölmek istemiyoruz. Durdurun bu tedbirleri alın, ölümleri durdurun dememiz gerekiyor. Diğer şeylerde haklısınız. Hala mesai devam ederse İstanbul gibi bir şehirde insanlar iş yerine gitmesi, işten eve gelmesi zaten bir buçuk iki saat sürüyor. Nasıl olacak bu önlemler? Bunda böyle cezayla falan gene, gene burada aynı şeye giriyoruz. Gerekli tedbirleri almıyor, sonra da suçu vatandaşa atıyor. İşte karantina, insanları defalarca baştan beri öneriyoruz. Başarılı olan ülkeler onu yaptı zaten. İnsanlar eğer hasta varsa alıyor onu bir kamu kurumunda. Yurtlar boş, oteller zaten boş. Ki kamuya ait olmasa da oraları işletebilir, kiralayabilir vesaire. Orada tutuyor. Biz de eve gönderiyor. Sonra diyor ki e şey ev içi bulaşlar arttı. E nasıl artmasın ev içi bulaşlar? Açıyor, normalleşiyor. Sonra diyor ki biz bilmem, ha, Sağlık Bakanı ne dedi önceki gün? seksen dört milyon sorumluyuz. Yok, hiç öyle bir şey yok. Ben sorumlu değilim, vatandaş sorumlu değil. Bakın bu ülkede, bu ülkede Dünya Sağlık Örgütü tıp çevreleri henüz maske takmayı önermezken insanlar maske takmaya başladı. Avrupa'da, Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, bilmem Brezilya'da Bu ülkenin sağcıları sokaklara fırlayıp biz maske takmayacağız. Hatta maske takanların maskelerini yüzlerinden indirirken bildiğim kadarıyla Almanya'da da yaptılar gösteriyi. Bu ülkenin sağcıları bile bunu yapmadı. Bu, bu, bunu görelim. İnsanlar kurallara falan uyuyor. Siz düzgün kural işletirseniz uyuyor. Ama gevşettiniz. Kendi kongrelerinizi yaptınız. Sonra tekrar kısmaya başladığınızda insanlar bunu görüyor. Buna tepki gösteriyorlar. E, bütün bu salgın politikalarının baştan itibaren değişmesi gerekiyor. Tekrardan e, özür diliyorum ama bitmek üzere şeyin şarjım.
Ben de şu tek, tekrar çağrınızı almak isterdim Sayın Öztürk, yarınki eylemle, açıklamalarla ilgili.
Ya tamam, çok teşekkürler. Yarın saat on iki otuzda bütün illerde sağlık müdürlüklerinin önünde, Sağ, e, Ankara'da Sağlık Bakanlığı'nın önünde e, yaşamak istiyoruz, ölümleri durdurun diyoruz ve burada sadece çağrıyı sağlık meslek örgütleri olarak yaptık ama bu sadece sağlıkçıların sorunu değil, onu biliyoruz. Burada bütün sendikaları, bütün emek meslek örgütlerini, bütün siyasi partileri ve başta kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybedenlere yakınları olmak üzere bütün yurttaşlarımızı bekliyoruz. Gelin hep birlikte çıkaralım sesimizi, bu katliamı, bu kabusu hep birlikte durduralım diyoruz. Bu çığlık hepimizin.
Dok- Doktor Osman Öztürk, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.